Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karadeniz vlogunda, Kaymaklı Manastırı vlogumuzda, ziyaretimizde bir sonraki adresimiz Sümela Manastırı olacağını söylemiştim. Tabi hava şartlarını hesaba katmadık. Aynı zamanda koronavirüsten dolayı da şu an Türkiye karantina altında. O yüzden gidemedik ama benim içimde kaldı açıkçası Sümela Manastırı. Ve Sumela Manastırı hakkında geniş bir bilgi toplamak istedim. Ve bunu videoya dökmek istedim. Gidemesem de Sümela Manastırı hakkında en azından bilgim olsun diye bir araştırma yaptım ve videomuzun devamında bunu inceleyeceğiz. Sümela Manastırı işte kaç yılında kuruldu, kim, neden, nasıl bu zamanlara kadar geldi, kiliseden manastıra dönüşümü hakkında bilgiler topladım. Keyifli seyirler hepinize. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Sümela Manastırı, Trabzon ili Maçka ilçesi Altındere Vadisi sınırları içerisinde yer alan ve halk arasında Meryem Ana Kilisesi olarak da ifade edilen manastırdır. Kilisenin milattan sonra 365-395 tarihleri arasında inşa edildiğini sanılmaktadır. Anadolu'da sıkça rastlanılan Kapadokya kiliseleri tarzında yapılmıştır. Hatta Trabzon'da Maşatlık mevkiinde benzeri bir mağara kilisesi daha vardır. Kilisenin ilk kuruluşu ile manastır haline dönüşümü arasındaki 1000 yıllık dönem hakkında fazla bir şey bilinmemektedir. Karadeniz Rumları arasında anlatılan bir efsaneye göre Atinalı Barnabas ile Sophrinos adlı iki keşiş aynı rüyayı görmüşler. Rüyalarında İsa'nın öğrencilerinden Aziz Luka'nın yaptığı 3 Panagia ikonundan Meryem'in bebek İsa'yı kollarında tuttuğu ikonun bulunduğu yer olarak Sümela'nın yerini görmüşler. Bunun üzerine birbirlerinden habersiz olarak deniz yoluyla Trabzon'a gelmiş, orada karşılaşıp gördükleri rüyayı birbirlerine anlatmış ve rüyalarında Meryem Ana'nın bana burada bir ev yapın demesi üzerine ilk kilisenin temelini atmışlardır. Bununla birlikte manastırdaki fresklerde sıkça yer alıp özel bir önem verilen Trabzon İmparatoru 3. Alexios'un 1349-1390 manastırın gerçek kurucusu olduğu sanılmaktadır. 14. yüzyılda Türkmen akınları maruz kalan kentin savunması Savunmasında ileri karakol görevi üstlenen manastırın statüsünde Osmanlı fethinden sonra 1461 Trabzon Rum İmparatorluğu yıkıldığından sonra Yavuz Sultan Selim'in Trabzon'daki şehzadeliği sırasında buraya iki büyük şamdan hediye ettiği bilinmektedir. Fatih Sultan Mehmet, II. Murat, 1. Selim, II. Selim, 3. Murat, İbrahim ve 6. Mehmet, 2. Süleyman, 3. Ahmet'in de manastırla ilgili birer fermanları bulunmaktadır. Osmanlı döneminde manastıra sağlanan imtiyazlar Trabzon ve Gümüşhane bölgesinde <clears throat> İslamlaşması sırasında özellikle Maçka ve Kuzey Gümüşhane'de Hristiyan ve gizli Hristiyan köyleri ile çevrili bir alan oluşmuştur. 16 Nisan 1916'da 24 Şubat 1818'e kadar süren Rus işgali sırasında Maçka civarındaki diğer manastırlar gibi bağımsız bir Pontus devleti kurmak isteyen Rum misillerinin karargahı olmuş, nüfus müdahalesiyle bölgedeki Hristiyanlar Yunanistan'a gönderilmesinin ardından önemini yitirerek <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı tarafından yakın zamanda onarılana dek kaderine terk edilmiştir. Yunanistan'a müdahale ile göçen Karadenizli Rumlar, Beria kentinde Sümela adını verdikleri yeni bir kilise inşa etmişlerdir. Her yıl Ağustos ayında tıpkı geçmişte Trabzon Sümela'da yaptıkları gibi yeni manastırın çevresinde geniş katılımlı şenlikler düzenlenmektedirler. 2010 yılında Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti izni ile Hristiyanlarca Meryem Ana'nın göğe yükseliş günü olarak kabul edilen kutsal sayılan 15 Ağustos günü 88 yıl aradan sonra ilk kez ayin düzenlenmiş, ayini Fener Rum Patriği Dimitri Bartholomeos yönetmiştir.